Hadi buraya buraya.
Nerede bu baş belası?
Evet. Al. Hadi bana da atın. Al. Hadi at.
Çocuklar. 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 Şoker'i gördünüz mü?
Hayır.
Hayır. Yok. Hadi gel sen de bizimle oyna. Hadi. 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 Bak,
Oynayamam. Oynayamam. Söyle efendim Sarkis Şoker'i bulmamı istedi.
Neyse. Hadi at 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 at.
Buradayım. At bana at. Hadi.
Burası hiç değişmemiş sanki. Bir an önce yeni enerji kaynakları bularak gençliğime kavuşmalıyım. Bakalım etrafta kimler var? Evet, işte yeni bir enerji kaynağı.
Buldum seni. Sonunda buldum işte seni. Yürü bakalım. Doğru Yüce Efendim Sargis'in yanına.
Sen neden bahsediyorsun?
Ona çok büyük yalanlar söyledim. Sana çok kızdım. Yürü dedim sana.
Çok tuhaf kokuyorsun ama enerjin için buna katlanacağım artık.
Hı? At at. Bana at bana bana bana. Ya, of. Ya. Hay aksi. Hadi çabuk al da gel.
Şoker, sen ne yapıyorsun böyle?
Hadi.
Sersem oyuncak. Çekil başımdan.
Kulina, Kulina, Kulina. Kulina, Kulina.
Hadi gel, gel, gel. Aa, nereye gidiyor ki bu? Ne oldu buna?
Ne oldu buna?
Güzel. İşte oldu. O sersem palyaçonun görüntüsünden de kurtuldum böylece. Kımıldayamıyorum. Ne yaptın bana böyle Şoker? Ama sen... Giderek gençliğime daha çok yaklaşıyorum.
Ha. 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 Ha.
Aa, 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 yaşasın! Aa, kurtuldum. Ama bu çok büyük bir tehlike. Hemen gidip Kulina'ya haber vermeliyim. Ama ya çok büyük bir ceza verirse bana? Ama bu ihtiyar çok tehlikeli olabilir. Ay, ne yapacağım ben şimdi?
Ay bıktım bu Şoker'in haylazlıklarından. Bir seferinde onu eşeğe döndürmek zorunda kaldım, iyi mi?
Eminim hak etmiştir. Az bile yapmışsın.
Kulina, Kulina, Kulina çok korkunç bir şey gördüm.
Ay ne gördün?
Ay Şoker böyle, böyle, pütürle.
Ay ne oldu, dur anlat.
Ay çok korkunçtu. Yardım etmelisin Kulina.
Pütür mü? Pütüre ne oldu?
Yeşil oldu böyle, böyle aldı.
Dur bir. Sakin ol da anlat.
Ay çok kötüydü.
Ay ne oldu?
Şoker, pütür.
Pütür, Şoker, pütür.
Onu böyle alıp böyle yukarı ay.
Ay. Ama bu nasıl olur? Yani hiçbir şey anlamadım.
Kulina bana inan. Onu yok ediyordu.
Ay bu Şoker hiç akıllanmayacak mı?
Aha.
Bu işi bana bırak Kulina.
Eti senin kemiği benim. Sana istediğin kadar izin. Ne yapıyorsan yap. İstersen çiğne. Ben bıktım artık. Ay.
Tamam, orada. Aa, Pütür.
Hii. Aa.
Pütür iyi misin sen?
İyiyim.
Ay.
Prenses Şoker'in sana bir şeyler yaptığını görmüş.
Evet. Bana saldırmaya çalıştı ama elinden kurtuldum.
Peki nerede şimdi o taş kafa?
Hı. Kaçtı.
Ama ben onu değil.
Tamam, korkulacak bir şey yok.
Hadi sen git biraz dinlen.
Hmm.
Sinirlerim bozuldu. Hadi prenses hadi.
<laughs> Ay, ay, ay.
Ay bir an yine Şoker bir şeyler çevirdi diye ödüm koptu.
Aslında iyi bir dersi hak ediyor. Ya.
Ne yapacağıma bir türlü karar veremiyorum. Gidip ona olanları anlatsam, o garip mahluğu serbest bıraktığım için başım belaya girecek. Sonra da ben suçlu olacağım. Ama haber vermezsem ihtiyar canavar kim bilir neler yapacak. Çok tırsıyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Ay, ay, ne olursa olsun gidip Kulina'ya söyleyeceğim. Ay. Kulina, Kulina, Kulina. Bana yardım etmelisin. Çok kötü şeyler oluyor.
Hadi oradan yalancı Şoker.
Ay.
Yine neler çeviriyorsun? Haberlerini aldım.
Ne haberi?
Aklınca Pütür'ü korkutmaya çalışmışsın.
Ay.
Ama sana ağzının payını vermiş, öyle değil mi?
Sen neler diyorsun Kulina? Ben bir saattir kütüphanede kendime gelmeye çalışıyorum. Ay.
Peki Pütür'e saldıran kimdi öyleyse ha?
Kitaptan çıkan o ihtiyar adam olmalı.
Ha.
Benim bedenimi çaldı.
Ya.
Sonra da beni orada öylece perde gibi bırakıp gitti.
Ay ne saçmalıyorsun sen? Hiç boşuna nefesini tüketme. Bu yalanlarla beni kandıramayacaksın artık. Tamam mı?
İnan bana doğru söylüyorum Kulina. Tamam, kabul ediyorum. Benim suçum. Onun serbest kalmasına ben yol açtım. Ama önce benim bedenimi aldı. Demek ki sonra da Pütür'ün bedenini alınca ben serbest kaldım. Şimdi pütür pütür değil, pütür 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 oldu. Ay, beni anlıyor musun? Ay.
Hayır Şoker, seni anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Ay rahat bırak beni.
Kulina, yalvarırım beni dinle. Çok büyük bir tehlikenin içindeyiz diyorum sana. Dinlesene beni istersen.
Ay ne dedin sen? Sen şimdi ne söyledin ha? Seni bir orangutana çevireyim de aklı başına. Ay. Ay.
Özür dilerim. Bak, sakin sakin olanları anlatacağım. Tek istediğim beni dinlemen. Ay.
La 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 la. <gasps> Ay. Korkutuyorsun beni Pütür. Ay, ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Üf. Ay, Şoker sana garip bir şeyler yaparken gördüğümde çok korktum. Neden bir şey söylemiyorsun? İyi değil misin yoksa? Aa. Aa. Ay. Ay. Neler oluyor? Ay. Ay. Neler oluyor? Ne oldu bana böyle? Ay.
Prenses ne kadar korkmuştu öyle değil mi?
Ya evet.
Ya öyle. 2 kere 2 4. Bu Şoker asla akıllanmayacak.
Ha şunu bileydiniz. Aa arkadaşlar bakın bir şey oluyor orada. Aa,
Pütür ne yapıyorsun? Delirdin mi? Ödümüzü koparttın.
Ay.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Birden hava karardı. Sonra Şoker garip bir şeyler yaptı. Gerisini hatırlamıyorum. Onu Prens Sargis'e şikayet edeceğim. Görecek gününü. Prens Sargis! Prens Sargis!
Ne oluyor ya?
Prens Sargis!
Şoker'in işi bu. Kesin.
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 Şoker yine yaptı yapacağını.
Evet.
Pes ya, bana niye inanmıyorsun? O ihtiyar adamın ne yapacağını bilmiyorum.
Bu kadar saçma bir hikayeye nasıl inanırım Şoker? Hayal gücün çok geniş senin.
Demek buradasın sen palyaço surat seni.
Aa.
Gel buraya.
Anneciğim ben.
Sefil yaratık, bana bunu nasıl yaparsın? Kendi bedenimi kaybettim adeta. Ne kadar korktum haberin var mı?
Ne olur bana inanın ya. Aynı şeyler benim de başıma geldi. O ihtiyar moruk benim de bedenimi aldı.
Ay nasıl yani?
Pes yani Kulina. Sabahtan beri anlatıyorum ya.
O halde bir kere daha anlat şaklaban.
Bakın şimdi. Sargiz'in gazabından korktuğum için kütüphaneye gittim. Amacım görüntümü değiştirerek tanınmamaktı.
Bak sen şu açık göze.
Ama sonra olanları bilseniz böyle söylemezsiniz ya.
Bu anlattıkların doğru mu Şoker?
Kelimesi kelimesine.
Bravo yani. Yapmışsın yine yapacağını.
Şimdi beni suçlamayı bırak da bu ihtiyarı kitaba yeniden nasıl göndereceğimizi düşünelim.
Nerede kaldınız? Biz de sizi bekliyorduk.
Ne oldu Kulina? Çok merak ettik. Kötü bir şey mi var?
Sormayın. Şoker yine yapmış yapacağını. Zamanın bekçisi Kandor'u serbest bırakmış.
Ne? Olamaz. Bunu nasıl yaparsın?
Kandor da kim?
Zamanın yaratıldığı yerde ortaya çıkan kötü niyetli bir ihtiyar. Sadece başka bedenlere girerek genç kalabilir. Uzun yıllardır kitapta hapsolduğu için çok yaşlı. Ama şimdi bedenden bedene geçerek gençleşmek ve gücünü yeniden kazanmak isteyecektir. Bunu yapmak için de zamanı durduracaktır.
Şimdi tırsabiliriz işte.
Başlangıçta zamanı yaratan üç bilge kişiden biriydi. Onu serbest bırakarak çok kötü bir şey yaptın. Şimdi bedenlerden topladığı enerjiyle gençleşecek. Sonra da buradaki ve dünyadaki zamanı yavaşlatacak. Kulina, bu dünyadaki insanlar için hiç iyi olmaz.
Ve de Nana'nın insan olması asırları bulabilir.
Ampul kafalı bilgin. Tarih dersi vermeyi bırak da onu nasıl durdurabiliriz onu söyle.
Şimdi öncelikle o yıllardır kitapta olduğu için çok ihtiyarlamış ve güçsüz kalmış olmalı. Gücünü yeniden kazanmadan onu yakalamalıyız.
İyi de o zaman niye duruyoruz?
Bir dakika. Öncelikle bir başkasının bedenine girerek enerjisini ve gençliğini sağladığına göre şu anda birinin bedeninde olmalı.
Ay.
Sanırım en son benim bedenim. Ama artık değil.
Acaba belki de oradadır.
Öyle bakmayın.
Prenses. Prenses nerede?
Hadi.
Hadi bir an önce bulun onu. Hadi.
Emredersin Kulina.
Ha?
Buyurun.
Senin yüzünden başımızdan bela eksik olmuyor Şoker. Heh. Siz burada kalın çocuklar. Yürü benimle. Gel.
Sizi var ya, sizi var ya mahvederim.
Ay.
Biraz acele edelim.
Yardım edin. Ben buradayım.
Kim bilir nerede? Nasıl bulacağız?
Yardım edin.
Bu da ne?
Çok tırsıyorum.
Ay tırsma, dur bir dakika. Buradan bir enerji alıyorum. Burada görünmeyen biri var.
Vay, sihirli toz ha?
Ah, ah prenses, merak etme canım, seni kurtaracağız. Söyle bize, nereye gitti o?
Ha? Nereye gitti?
Dünyaya gidecek.
Duyamıyorum. Biraz daha gayret et.
Kütüphaneye gitti Kulina. Dünyaya gidecek.
Ah, ah olamaz. Dünyaya gitmeye karar vermiş. Ay şimdi kütüphanededir. Seni kurtaracağız, biraz bekle.
Hadi, hadi, hadi Kulina.
Hadi yürüyün hadi.
Seni kurtaracağım. Tamam mı? Merak etme. Tamam mı? Şimdi gitmem lazım.
Şoker.
Ay, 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 ay.
Son derece basit bir iksirmiş bu. Gençliğime kavuşmak için dünyaya gitmeye hazırım şimdi. Zamanın bekçisi değil, efendisi olacağım. Zaman duracak ve ben hep genç kalacağım.
Bunu yapmana izin vermeyeceğim. Çevirin. Ah.
Bana engel olamayacaksınız. Benim zamanı hükmettiğimi unutmayın.
Ne oluyor bize böyle?
Zamanı yavaşlattı.
Siz benim yanıma gelene kadar ben çoktan gitmiş olacağım.
Hayır.
Şu saçma kadın görüntüsünden de sıkıldım. Hem biraz daha enerji hiç fena olmaz. Dünyada işime yarayabilir.
Aa! Nana! Nana gel!
Ne oldu?
Pencereden garip bir adam bana bakıyordu. Aman dikkat et. Aman yavrum. Ay. Ay. Ah.
Kimse yok burada, emin misin?
Ayol gördüm diyorum.
Aman. Ay!
Ay!
Ay Bilge ya, sen miydin? Ödümüz koptu.
Sen beni tanıyor musun?
Bir tuhafsın. Tanımaz olur muyum? Geç. Hadi gel.
Oyuncak mahallesinden mi?
Hı hı. İyi misin sen?
Şunlara bakın. Sizce ne olmuş onlara?
Kulina, Şoker, iyi misiniz?
Lütfen kendinize gelin. Duyuyor musunuz?
Bakın. Bakın ne kadar ağır hareket ediyorlar.
Evet.
Bilgin nerede görebiliyor musunuz?
Beni merak etme, buradayım.
Bilgin çok iyiymiş. Cevap versene. Oyuncaklar dünyasında kötü bir şeyler mi oluyor yoksa?
Evet. Zamanın bekçisi Kandor serbest kaldı.
Kızım bunun aklı başında değil. Ben en iyisi bir kolonya getireyim.
Çok tuhaf davranıyor. Sesi de bir garip. Bu da ne demek?
Hemen bir şeyler yapmazsak çok feci şeyler olacak.
İyi ama ne yapabiliriz ki?
Bilgin? Bilgin iyi misin?
Evet. Ama zamanın bekçisi Kandor dünyaya gitmeyi başardı. Şimdi oradakilerin enerjisini alacak ve gençleşecek. Sonra da zamanı durduracak.
Bu olamaz. Hemen ona engel olalım.
Ben kendime geldiğime göre dünyada birinin enerjisini aldı bile.
Acaba kimin?
Kolonyayı buldum. Aa, nereye kayboldu bunlar?
Makbuş. Buradayım.
Allah Allah.
Polisi görünce Emre'nin suratını görecektin baba. Öyle komikti ki.
Yağmur.
Bence çok iyi olmuş. Böylece insanlara zarar veren saçma şakaları yapmaktan vazgeçersin, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Prens Sargis, anlatın bakalım neden geri döndünüz? <laughs> Yoksa Nana'nın hasretine daha fazla dayanamadınız mı?
Aslında isterseniz burada yapmam gereken çok önemli bir iş var. Onun için geldim.
Hadi canım, bal gibi de Nana için döndün. Kabul edilmemek gururuna dokunmuş olmalı. Ama sana bir sır vereyim mi? Kesenin ağzını biraz açarsan değil Nana, tüm kadınlar sana evet der.
Simge lütfen.
Ne var, yalan mı? <laughs>
Nana'nın ayaklarına yeryüzünün tüm hazinelerini serdim ama istemedi. Öyle özel kadınlar vardır ki onlar için tek önemli olan aşktır. Parayla pulla elde edemezsiniz. Nana da böyle nadir biri.
Hadi Nana, burada ne zamana kadar çocuk bakacaksın? Ayağına ikinci defa gelen fırsatı bence değerlendirmelisin. Zaten sana açıkça söyleyeyim. Hakan'la evlendiğimizde size ihtiyacım kalmayacak, bilmiş ol.
Simge, bunları daha sonra konuşsak. Misafirlerin yanında yakışık almıyor.
Yakalayamadınız ha? Yuh size.
Şoker, seni bir şebeye çeviririm ona göre, tamam mı? Dikkat et.
Tamam, sustum.
Bu durumda zaman adasına kaçmış olabilir. Biraz daha güçlenip tekrar ortaya çıkacaktır.
Zaman adası mı?
Şoker!
Tamam, sustum.
Evet, Kırmızı Orman'da zamanın ortaya çıktığı yer. Başka bedenlerin enerjisiyle güçlenme şansı kalmayınca zamanı kullanarak güçlenecek. Bu biraz uzun sürecek ama sonunda tekrar ortaya çıkacaktır.
Gidip onu orada ele geçirmeli ve tekrar kitaba hapsetmeliyiz.
Zamanın bekçisi bizim zamanımızı yavaşlatacak bir şey yaptı. Sanırım tahmin ettiğim gibi uzun sürmeyecek.
Onu durdurmamız imkansız mı artık?
Kulina, Kulina! Oyuncaklara garip bir şey oldu. Sanki hareketleri... Aa, size de aynı şey olmuş.
Gorfo, iş sana düşüyor.
Her zamanki gibi.
Sersem hemen bir şeyler yap.
Hemen dünyaya git.
Tamam, yorulma, anladım. Nana ve Prens Sargis'i bulup getireceğim. Hemen iksiri içip gidiyorum.
Çizgi karakter.
İsterseniz çıkın dolaşın biraz, yeniden konuşun. <laughs> Benim bütün istediğim Nana'nın mutlu olması.
Yo, ne demezsin.
Simge, bence bu konu onları ilgilendiriyor.
Hayır canım, böyle bir kısmet kaçmaz diye.
Prens Sargis'i madem bu kadar beğeniyorsun, neden onunla evlenmiyorsun?
Emre, konuşacağını oynasana. Oo.
Ne oldu Gorfo, bir şey mi var?
Oyuncaklar dünyasında herkes çok ağır hareket ediyor ve çok yavaş konuşuyor. Kulina seni ve Prens Sargis'i çağırmamı söyledi.
Olamaz.
Zamanın bekçisi Kandor.
Ha?
Tamam Gorfo, sen git. Biz de bir yolunu bulup geleceğiz.
Tamam.
Al.
Ya şu adamınıza sahip çıksanıza, midemi bulandırıyor.
Belki de Simge haklı. Bir daha konuşmalıyız Prens Sargis.
Tabii ya, çıkın dolaşın. Bu adamı da alın götürün.
Pütür sen de gel. Gidip konuşalım Pütür. Hadi.
Nana?
Nana?
Buyur.
Nana döneceksin değil mi?
Bilmiyorum. Hem Simge'yi duydunuz. Babanızla evlenince nasılsa bana ihtiyacınız kalmayacak.
Nana.
Nana gitmek zorunda değilsin. Yani sen nasıl istiyorsan. Yani baskı altında hissetme lütfen.
Hissetmiyorum.
Yaptığını beğendin mi? Senin aptalca sözlerin yüzünden belki de prensle evlenmeye razı olacak.
Onun için böylesi daha iyi.
Hiç de değil.
Hem ben babanızla
Yeter artık Simge. Nana'dan bu kadar kolay vazgeçmemizi nasıl beklersin?
Hı?
Yani çocukların nasıl üzüldüklerini görmüyor musun?
Merak etme hayatım, alışırlar.
Nana?
Ya üzgünüm Sargis. Böyle söylemek zorundaydım. Seni boş yere ümitlendirmek istemezdim. Oyuncaklar dünyasındaki herkesin başı dertte. Hemen gitmeliyiz hadi. Çabuk gelin. Aa, buna inanamıyorum.
Ona engel olmamamız için bize bunu yaptı. Zamanın gerisinde hareket ediyoruz.
Bizi boş ver. Eğer onu zamanında yakalayamazsak büyük bir felaket olacak. Şimdi kırmızı ormanda olmalı.
O yüzden de onu yakalayıp hemen kitaba hapsetmeliyiz, öyle mi?
Merak etmeyin. Bu kez elimizden kaçamayacak.
Buldum. Biz de onu kendi silahıyla yakalarız. Tık tık. Zamanla. Hı? Sanırım aklıma bir şey geldi. Hadi gelin benimle.